Dostlarım selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün HiQ'nun Flavn Dream Banana Split, daha küçük yazsaydınız da okumasaydık ama. Şimdi dostlar, bu ürünü sizlerden biri yaklaşık bir hafta öncesinde istemişti. Video geç geldi dostum. Kusura bakma, sürat kargodan kaynaklı. Yazlık sezonluk bir yerde yaşadığım için sürat kargo 4 gün boyunca şubede bekletti. Neyse kankam, elinde sonunda geldi. Bugün sana yorumlarımı, sizlere yorumlarımı aktaracağım. Hem su hem süt ile. Fakat bundan önce şunu söylemek istiyorum. Trendyol fiyatını şu anda ekranda görüyorsunuz. Bilgisayar kapalı. Saat çünkü 2.30 şu an gece. Trendyol fiyatı bu şekilde. Trendyol'daki yorumlar da bu şekilde. Tadı kötü, almayın demişler ama bakalım deneyeceğiz. Ürünü kötülüyorlar mı yoksa harbiden kötü mü? Bu arada sıfırda açmadım kutusunda. Niye açmadım? Normalde bir açar koklarım. Açmadım çünkü arkadaşlar ben bugüne kadar arkadaşımız istemeseydi hiq marka ürün asla almam. Asla almam. Niye? Bu bir ön yargı da olabilir. Bu arada 50 servismiş. Sıfır şeker. Tatlandırıcı. Bunun ne olduğunu bilmeyen varsa toz formunda bir tatlandırıcı. Şekersiz, tamamen tatlandırıcı. Bu arada gerçek çikolata şeyleri varmış içinde. Falan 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 filan filan diyor. 50 servislik diyor. Neyse, arkasına sonra geçeceğim. Hiq markası tamamen bana göre, bunu denedikten sonra fikrim değişebilir. Yani şu anlık bana göre tamamen böyle influencerlar tarafından yükseltilen bir marka. Çok bir şey olduğunu sanmıyorum. Yani şu an dediğim gibi daha tadına bakmadım ama dış görünüş olarak hani şu baskı kalitesi kadar rezil bir baskı kalitesi görmedim. Şu kapak sesi dandik bir kapak. Dediğim gibi hepsi ön yargı da olabilir. Ya şunu gördüm, teşekkür etmişler. Sağ olun ama bunu fırlatacağım. Dediğim gibi bunu <laughs> denedikten sonra fikrim değişebilir. Çok uzatmayayım. Son tüketim tarihi, tavsiye edilen tüketim tarihi 27 olması güzel. 27 olması güzel. Burada lot numarasını da bırakmış. Şimdi dostlarım, nerede? Heh. Şöyle bir videoyu duraklataraktan bakabilirsiniz. Ne oluyor lan? Heh. Yine de ben anlatayım. Şimdi dostlar, netlesene bro. Burada 3 gram bu arada bir ölçek de netlemiyor. Niye netlemiyor? Ha. Bir ölçek Alman markalı sözde. Türkiye onaylı GMP, Carçut, ISO, bir sürü belge onaylı bir ürün. Helal bir ürün.
Protein oranını geç, tuz oranını geç, lif oranı 1.1 gram okeydir. Şekerden gelen cart curt şeker, laktoz bilmem ne yok kadar, denecek kadar az. Yağ kısmına bakarsan sıfır, her şey yani full tatlandırıcı moruk. Yani bunu öyle çok anlatılacak bir ürün değil. Çünkü adı üstünde tatlandırıcı, bomboş bir şey yani. Neyse daha çok sıkmayayım. Şunu bir açayım. Yalnız bak baskı kalitesi güzel ama kutu 10 üzerinden 1. Şimdi şöyle kutuyu açtım. Bir koku geçirgenliği var. <laughs> Neyse ben bu kadar abartmayayım yani. Abartmayayım, şuna bir şöyle bir deleyim. Aa, kaliteli. Aa, delemiyorum. Ananı şöyle göstereyim, harbi kaliteli yani. Isı dengesini korumak vesaire için herhalde çift katman alüminyum kullanmış. Oo. Bu ne? Muz mu bu? Dur bakayım. Aman bu ne lan? Beyler içinde kurutulmuş muz var. Böyle çakma makma bir şey değil. Özellikle bir tane daha attım. Harbi muz var içinde. Şöyle bir suya atalım ya. Bunu ha bu arada bunu iyice istediğiniz şeye şurada yazıyor, göstermedim de işte soğuk sıcak içecek, işte yulaftı, sütlü, cake'ti, bilmem ne, pankekte atarsan bu çok güzel, pankekte çok güzel olur. Şu muz parçaları, çikolata parçaları falan çok güzel olur. Ama şu an ben onunla uğraşmak istemediğim için bir yani bok gibi bir şey oldu bu ya. Şimdi bu böyle kullanılmıyor. Bunu biliyoruz. Ben sadece suyla deneyeceğim, tamam mı? Hani suyla niye deniyorum? Hani saf tadını anlamak için ölçeği bir anda atıp tatlandırıcıdan komaya girmeyeyim. Hani tadına bakmak için şuraya suya attım. Tamam, şu an saf tadını aldım. Ama yorumlarımı buna göre yapmayacağım. Sütle deneyeceğim. Sütle deneyeceğim çünkü arkadaşlar bunu siz muhtemelen sütlü gıdalar, işte yulaf, işte ne bileyim protein tozunu sütle yaparsın, tadını sevmezsin. Mecbur içine katacaksın sütün. Ben dediğim gibi saf tadını almak için oraya koydum onu. Şimdi süte koyup asıl yorumumu söyleyeyim. Evet dostlar, şimdi diyelim ki bir yulaf var burada. Yulafı böyle yemek istemiyorsun, tadını sevmiyorsun. Hop kardeşim bir ölçek al buraya. At. İşte protein tozun var, sevmedin. At. Gerçek yorumumuzu şu an buna göre yapabiliriz. Demin ki suyla hiçbir yorum yapamam. Dediğim gibi ben onu saf tadına bakmak için attım.
Bu arada kıvamda bir yoğunlaşma hiçbir şey yok. Onu söyleyeyim. Bir tadıp geleyim. Şimdi dostlar bir de içip söyleyeyim. <coughs> Oo, çok kötü. <laughs> Şu çikolatayı dibinden yiyeyim dedim de. <coughs> Bir dakika. Şimdi kankalar, başta her şey güzeldi. Şunu <coughs> çekmeyeyim. <coughs> Ben bir su içeyim ya, bir dakika. Evet dostlar, suyumu içtim, kendime geldim. Bakın gram abartıyorsam adam değilim bak. Harbiden süt için su için bu videoda asla konuşmayacağım. O benlik bir şeydi. Bu nerede güzel olur biliyor musun dostum? Bunu pankekte güzel yaparsın. Normal sade pankekten bıktıysan ve şekerli bir pankek yemek istiyorsan Protein Ocean'ın muzlu pirinç unuyla o pankeki yapıp bir ölçekte bundan atarsan parmaklarını yersin. Zaten ben bunu yapıp müsait bir durumumda ya Reels olarak ya da YouTube Shorts olarak paylaşırım da. Şu an yeterli vaktim yok. O yüzden sütle dedim. Şimdi şöyle. Şunu kapağını bir kapamadan önce şu muz parçaları, dondurulmuş, kurutulmuş muz parçaları içerken çok kötü hissiyat veriyor. Yani yersin, yemezsin sana kalmış ama hani bir anda fondipliyim, işte tadını bir şeyini beğenmedin. İşte bir ölçek atayım bari tadı güzel, ağzımda kötü şey kalmasın, fondipliyim dersen fondipleyemezsin. Boğulursun çünkü, anasını satayım. Bu ne böyle? Neyse. Şimdi şu <laughs> Chunks dediği çikolata parçacıklarından çok umutluydum. Dediğim gibi bak, bu ısınınca muhtemelen eriyecek bir yapıda yapmışlardır. Eriyince böyle ufak ufak tane tane erir. Hani hem görsel hem tat olarak öyle daha iyi olabilir. Şu arkasında yazan sıcak soğuk içecekler kısmına güvenerekten ben süte attım. Bu pirinç ununda da olur bu arada. Dümdüz sadece karbonhidrat, işte saf pirinç unu yiyorsanız. Saf pirinç unları bu arada Trendyol'da orada burada var. 150 liraya 3 kilo satıyor adamlar. Yani o başına o kadar para vermeye gerek yok. Ha, saf pirinç unu alırsın 150'ye. İşte 400 liraya da bunu alırsın. Bir ay yersin herhalde o 3 kiloyu. Ha, bunu yulafla da yersin. Yulafla da yersin bunu. Fakat yulafla yediğin zaman dostum bu çikolata parçacıklarının tadı Çok yapay, yapay da değil. Bildiğin plastik tadı böyle ve sert bir plastik tadı. Hani sert şey olarak söylemiyorum, materyal olarak söylemiyorum. Tat olarak ben hayatımda böyle bir sertlik görmedim. Öksürük tuttu ya. Bak gram rol yapıyorsam adam değilim. Markayı kötülemek gibi hiçbir amacım yok. Fakat o çikolata parçacıkları rezalet. Bak alınır mı arkadaşlar? Şunun kapağını kapatıp konuşacağım. Nemi kaçmasın. Şimdi alınır mı ya? Şöyle cevap veririm. Eğer sen bir protein tozu aldıysan ve bunun tadını değiştirmek istiyorsan bu aromayı ben tercih etmem. Çünkü muhtemelen protein tozun çikolataları zaten. Çünkü piyasada çok ucuza çikolatalı toz satan firmalar var. Tatları çok kimyasal olur biliyorum. Yani onu bununla değiştiremezsin, daha kötü yapar. Ha, yok ben pankek yapacağım, işte krep yapacağım, kek yapacağım. Sadece tatlandırsın, şeker kullanmak istemiyorum. İşte yulafa katacağım, yok bilmem ne dersen eyvallah derim, kullanırsın. Sadece yulafta o çikolatalar birazcık bozabilir yulafın tadını. Ha, ben yulaf seviyorum, ona göre konuşuyorum. Normal sade yulaf yemeyi ben çok severim, tadını da severim. Ama sen sevmiyorsan işte o zaman bunu kullanırsın. Bunu dondurma yaparsın, dondurmaya atarsın, tatlandırır falan. Zaten herif burada dondurmaya mı atmış bakayım. Dondurma gibi bir şey atmış zaten. Yani bu ürünü daha fazla anlatamayacağım. Sadece şurada hot cold demiş ya, drink ve shakes. Yani drink burada moruk bir kadehteki şeyi, soğuk içeceği çözdüremedi o çikolata parçacıklarını. Yani muhtemelen shake yapsaydım, shaker'la yapsaydım parçalardı. Ama dostum burada o zaman drinks, içecekler ve shakes olarak ayırmayacaksın. Yani karışımlar olarak. Ben bunu burada döküp içemiyorum yani. Neyse dostlarım, bunun incelemesi bu kadar. Dediğim gibi müsaitlik durumuma göre hafta içi, yani bu hafta değil sonraki hafta izin günüm falan olduğunda pankek yapıp Shorts veya Reels ikisine de paylaşabilirim. Ürün bu şekilde 50 servis. Çok iyi bak. 400 liraya 50 servis olması çok iyi. Bunun başka aromaları da var. Hangisini denememi istediğinizi yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Video bu kadar da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalda <laughs> abone olmayı unutmayın dostlarım. Bakın YouTube'da 100 abone olunca ayrı bir çekiliş. Instagram'daki çekilişimiz hala devam ediyor. Grizon 72 servisi protein tozu. Katılmayı unutmayın. Instagram adımı buraya yazdım. Kendinize iyi bakın.